Stewart uyuyakalmış ve yeğeninin doğum günü partisine bir saat gecikmişti. Kardeşinden birkaç mesaj ve 10 cevapsız arama vardı. Ama Stewart cevap vermedi. Dolabından sarkan ilk şeyleri giydi ve hızlıca doğum gününe gitti. Yolda bir oyuncakçıya uğradı ve bir peluş goril aldı. Oyuncağı arka koltuğa attı ve tüm hızıyla kardeşinin evine doğru gitti. Ama trafik sıkışıklığı nedeniyle Stewart partinin sonuna yetişti. Yeğeninin arkadaşları ve ebeveynleri gitmeye başlamıştı. Stewart arabasını park etti ve kardeşinin karısı hemen onu azarlamaya başladı. Stewart'a deli dedi ve hediye olarak goril getirdiği için aklının yerinde olup olmadığını sordu. Oyuncak etrafa saçılan boş gazoz şişeleriyle birlikte hala arka koltuktayken hediyeyi nasıl öğrenebildiğini merak etti. Stewart kardeşine ve karısına kendini haklı çıkarmaya çalıştığı sırada yeğeni geldi. İfadesine bakılırsa hediyeden çok memnun kalmıştı. Stewart çocuğa oyuncağı hala arabadayken nasıl görebildiğini sorarken arkasından yüksek bir çatırtı ve çatlama sesi duyuldu. Arkasını döndü ve gerçek bir gorilin arabadan çıkmaya çalıştığını gördü. Tüm çocuklar çok sevindi ama Stewart ve yetişkinler gözle görülür şekilde paniğe kapıldı. Goril arabadan inip kızı saçından yakaladığında çocuklar çığlık atarak farklı yönlere kaçtılar. Ebeveynler çocuklarını kızgın hayvandan güçlükle alabildi. Sonra goril parti alanına geldi ve etrafındaki her şeyi yok etmeye başladı. Önce balonlara gitti. Onları birer birer patlattı. Sonra mangalda kalanlara bulaştı. Ardından goril hala için için yanan közü bir kürekle aldı ve evin penceresinden içeri attı. Birkaç dakika sonra pencereden dumanlar çıkmaya başladı ve perdeler alev aldı. Stewart elbette her türlü tatil ve partide eğlenmeyi severdi ama bu onun için bile fazlaydı. Arka planda yanan bir ev varken goril çığlık atan birkaç çocuğu yakaladı ve onlarla ormana doğru koştu. Söylemeliyim ki bu goriller için alışılmadık bir davranıştır. Genelde oldukça barışçıl primatlardır ve şempanzelerin aksine birdenbire insanlara saldırmazlar. Bu primatsa sanki bir çocuğun hayal gücüyle yapılmış gibi davranmıştı. Gerçi bazı ufak nüanslarla hemen hemen böyle diyebiliriz. Bir gorile dönüşen varlık, SCP-137 anomalisinin bir örneğidir. Bu nesne herhangi bir oyuncağa girebiliyor. Bu gerçekleştiğinde oyuncak canlanıyor ve canlandırdığı kişinin gerçek yaşam özelliklerini alıyor. SCP-137 Stewart'ın peluş hediyesine girip onu gerçek bir gorile dönüştürdü. Ama davranışı bir çocuğun hayal gücüne benzerdi. Birçok çocuk gorili kötü ve tehlikeli bir canavar olarak gördüğünden vücut bulmuş SCP-137 aynı şekilde davrandı. Etrafındaki her şeyi yıkıp yok etti ve ayrıca korkmuş çocukları kaçırdı. Goril olayı vakfın dikkatinin nesneye çekilmesine yol açan 3 olaydan biriydi. Bundan önce genç bir kız odasında çıplak bir adamın belirdiğini bildirmişti.
Ardından yapılan arama yerel bir ormanda otlayan bir midilliye kadar gitti. Bu SCP-137'nin başka bir enkarnasyonuydu. Vakıf personeli anomaliyi yakaladı ve tesis 19'a getirdi. Nesne şu an bir Prenses Blossom bebeği şeklinde tutuluyor. Çünkü bu formun en güvenlisi olduğu kanıtlandı. Prenses sürekli dünyanın en güzeli olduğunu belirtiyor ve tüm erkek çalışanlarını prensleri olarak görüyor. Nesne SCP-137'nin doğası ile ilgili herhangi bir soruyu yanıtlamıyor. SCP-137 test sırasında daha tehlikeli çeşitli oyuncaklara maruz kaldı. Varlık bir oyuncak uçağa girdiğinde hemen gerçek bir F-16 savaş uçağına dönüştü ve havalandı. Böylece test hangarının neredeyse tamamını ve onunla birlikte kendini de yok etti. Bundan sonra uçağın enkazı plastiğe dönüştü ve kendini bir prenses olarak şekillendirdi. Denetim kurulu roket ve motor kullanan tüm oyuncaklarla deneyleri sınırlamaya karar verdi. Ama sonraki deneyde bu ihlal edilmişti bile. Sıradaki kopyalama anında gerçeğe dönüşen bir oyuncak Ferrari'ydi. Anomalinin sürüşü her türlü kötüydü. Çünkü araba oldukça hızlı bir şekilde duvara çarptı, parçalara ayrıldı ve ardından orijinal formuna döndü. Tabii bundan sonra ulaşım araçlarıyla yapılan deneyler yalnızca denetim kurulunun izniyle yapılmaya başlandı. Ama diğer oyuncaklarla yapılan deneyler yıkılan duvarlardan daha korkunç sonuçlar doğurdu. Bir Amerikan askeri heykelciği kana ve maceraya susamış gerçek bir G.I. Joe şeklini aldı. Kendini öldürmeden önce 5 kişiyi vurdu. Oyuncak polis memuru Memur Jones artık barışçıl değildi. Başta herkese şüphelilerin nereye kaybolduğunu sordu ve çalışanları eğlence amaçlı uyuşturucu kullanmamaya çağırdı. Ama polisi sorgulamaya çalıştıklarında bilim insanlarını suçlu ilan etti ve ateş açtı. Sonuç olarak iki araştırmacı vuruldu ve üçüncüsü polis tarafından tutuklandı. Bilim insanları peluş pandanın test için güvenli bir seçenek olacağını düşündü ama pandanın bir ayı olduğu gerçeğini hesaba katmamışlardı. Neyse ki bir araştırmacı sadece 3 kırık kaburgayla kurtulmayı başardı. Anahtarlığı planlanan deneyde yer almamasına rağmen en fazla can kaybına Ajan Sorensen'ın anahtarlığı neden oldu. Timsah heykelciği ajanın anahtarlığına takılıydı ama normal varlık aksesuarı bir oyuncak olarak algıladı. Canlanan 6 metrelik tuzlu su timsahı yok edilinceye kadar 14 kişiyi öldürdü. O zamandan beri Tesis 19 personeli girişte oyuncaklar veya benzeri eşyalar için aranıyor ve tesisin muhafaza alanının 500 metre yarıçap çevresinde oynanabilecek her şey yasaklanmış durumda. SCP-137'nin özelliği bu mesafeye kadar uzanıyor. Ama daha önce nesnenin yalnızca ondan yaklaşık 250 metre uzakta olmayan bir nesnede yaşayabildiğine inanılıyordu.
Tahmin edilemeyen hayvanlar veya silahlı insanlar deneysel oyuncaklar listesinden çıkarıldığından son deneylerin güvenli olduğu kanıtlandı. Anormal etki yapı taşları olan bir kutu üzerinde test edildi. SCP-137 kutunun içinde pişmiş toprak tuğla şeklinde ortaya çıktı. Sonra aynı tuğla olarak geri geldi. Sadece farklı bir malzemeden yapılmıştı. Tuğlaların değişmesi onları yok etme kararı verilene kadar birkaç saat sürdü. Test muhtemelen güvenlik nedenleriyle bitirildi. Çünkü örneğin uranyum veya plütonyum gibi hangi maddeyle sonuçlanabileceğini bilemezsiniz. Ya da belki bilim insanları tuğlaların sonsuz geçişini izlemekten sıkılmıştır. Yoyo oyuncağı SCP-137 tarafından ele geçirildikten sonra tamamen değişmeden kaldı. Başlangıçta plastikti ve öyle kaldı. Evet, bilim insanının parmağından çıkarılıp duvardaki bir kancaya asıldığında bile kendi başına hareket etmeyi sürdürdü. Sonraki deney, dünyanın en zeki adamı etiketli bir kutuda satılan Doktor Selenium oyuncağıyla yapılmıştır. Görünüşe göre bilim insanları SCP-137'nin bu bedende doğasıyla ilgili tüm soruları cevaplayacağını ummuştu. Ama hepsi boşunaydı. Selenium sürekli süper zekasından ve gezegendeki tüm entelektüeller arasındaki üstünlüğünden bahsetti. Ama oyuncak doktor bilim alanı ile ilgili tek bir soruya bile cevap vermedi. Son deneyde kanatlı tek boynuzlu at heykelciği orantısız mor bir ata dönüştü. Kanatları ve bir kalenin olmamasına rağmen genç araştırmacıdan onunla birlikte kaleye uçmasını istedi. Bu deneylerden anomalinin bir bütün olarak olağanüstü entelektüel yeteneklere sahip olmadığı ve uzun süreli hafızasının yanı sıra soyut düşünme yeteneğinden de yoksun olduğu sonucuna varıldı. Varlık birçok açıdan Dr. Wondertainment'ın bir ürününe benziyor ama bu varsayımın gerçekliğini doğrulamak oldukça zor. Ne de olsa SCP-137'nin birincil bir konağı olup olmadığı veya her zaman başka oyuncaklara sahip olan bedensiz bir varlık olup olmadığı bilinmiyor. Birincil bir beden varsa mantıklı olan durumu açıklığa kavuşturmak için onu bulmak. Ama o zaman Dr. Wondertainment'ın karakteristik logosu üzerinde bulunabilirdi. Ama açıkçası neden her anormal oyuncak bir anda Dr. Wondertainment'ı düşündürüyor ki? Ne de olsa başka anormal oyuncak üreticileri de olmalı, öyle değil mi? Bence olmalı. Gerçi Wondertainment reklama çok düşkün. Oyuncakların talimatları üzerlerindeki yazılar ve kutular aracılığıyla izleyicileriyle iletişim kuran biri. Kelime oyunlarına bayılıyor ve böyle bir şey yazma fırsatını asla kaçırmıyor. Ve SCP-137 durumunda asla böyle bir şey görülmedi. Anomalinin enkarnasyonları konuşma becerisine sahip olsalar da sorulara normal şekilde cevap veremiyorlar ve bu, çocukların fikirlerine göre hareket ettikleri gerçeği göz önüne alındığında şaşırtıcı değil. Yani belki çocuklar SCP-137'yi yaratmıştır, yoksa kendi başına bir çocuk mu? İçinden kağıt ejderhaların çıktığı kutu olan SCP-1762 hakkındaki araştırmamı hatırladınız mı? Kağıt ejderhaları yaratan fantezinin sahibi olan çocuk ve içinde yaşadığı dünya hakkında varsayımlarda bulunmuştum.
Bu çocuğun ölmesi ve bilincinin bölünmesi mümkün. Çocuğun fantezilerini canlandıran bilincin bir kısmı artık oyuncaktan oyuncağa dolaşıyor, bu nesnelerin içine girdiğinde onları somutlaştırıyordur. Şimdi bir soru, eğer videolarımı dikkatle izliyorsanız, muhtemelen o çocuğun gerçekten ölmediğini, aksine neye büyüdüğünü hatırlarsınız. En iyisi dönüp tekrar izleyin ve sorumu yorumlarda cevaplayın. Ve elbette SCP-137'nin kökeni hakkında teorilerinizi okumaktan memnuniyet duyarım.